Fujiyama doğalgaz sobası nasıl yakılır? Fujiyama doğalgaz sobasını yakmak için şu adımlar izlenmelidir. bir. Gaz bezlenmesini kontrol edin. Soba valfinin açık olduğundan ve gaz kaynağına doğru şekilde bağlı olduğundan emin olun. iki. Pilot alevi kontrol edin. Pilot alevi sönmüşse Fujiyama doğalgaz sobası nasıl yakılır konusundaki talimatları izleyerek yeniden yakmayı deneyin. üç. Çakmağı kontrol edin. Çakmak çalışmıyorsa pilini değiştirin veya bir profesyonel yardım alın. dört. Termokupl kontrolü. Termokupl arızalı ise bir profesyonelden kontrol etmesini isteyin. beş. Gaz hortumunu kontrol edin. Hortum bükülmüş veya hasar görmüşse gaz akışını engelleyebilir. Bu durumda hortumu kontrol edin ve gerekirse değiştirin. altı. Gaz vanasını kapatın ve tekrar açın. Bu işlem gaz kaynağına giden hava kabarcıklarını temizlemeye yardımcı olabilir. Bu adımları izleyerek soba yanmıyorsa bir profesyonelden yardım alınması önerilir. Ayrıca Fujiyama doğalgaz sobasının kullanım kılavuzuna da başvurulabilir. Not: Gazla çalışan cihazların kullanımı tehlikeli olabilir. Bu nedenle bu işlemleri yaparken dikkatli olunmalı veya bir uzmana danışılmalıdır.